Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi hesabımda on dört bin dört yüz tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi, Spotify'dan takipçi, TikTok'tan takipçi göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi socikit nokta com, bunu açıklama linklerinde bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Açıklama kısmından bu siteye geldiğinizde arkadaşlar hiçbir şekilde kayıt olmanıza dair gerek yok. Gördüğünüz gibi direkt sipariş vereceğiz. Hemen geldiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada platformlar sizi karşılamakta. Gördüğünüz gibi sadece Instagram'da değil, TikTok, YouTube, Telegram, Twitter, Facebook olmak üzere gördüğünüz gibi diğer platformlarda karşılamakta arkadaşlar. Aşağı doğru kaydırdığınızda da gördüğünüz gibi hem normal takipçi sipariş veriyorsunuz hem de yanında hediye olaraktan takipçi gönderiyorlar. Bir de bu arada arkadaşlar şifreniz de gerekmiyor. Hiçbir şekilde şifrenizi vermenize de gerek yok. Sadece linki girmeniz yeterli olacaktır. Ben buradan Instagram'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Instagram hakkında bayağı bir hizmet bizi karşılamakta. Gördüğünüz gibi bayan takipçi olsun, Türk takipçi olsun, işte yabancı takipçi olsun. Buradan arkadaşlar hepsine göz atabilirsiniz. Hemen ben şöyle Türk takipçi satın al diyorum. Sonra buradan bize uygun olan servis seçtiğimizde direkt buraya kullanıcı adı veya profil linki. Hemen şuradan linkimizi giriyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şifremizi girmedik. İsterseniz buradan yabancı takipçi de satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi on bin tane takipçi, hem de yanında gördüğünüz gibi bin tane de takipçi gönderiyorlar. İsterseniz gelip buradan arkadaşlar sepetinizden de kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan da tüm sepetteki ürünlerinize bakabilirsiniz. Hemen ben şuradan ödeme yap diyorum. Ödeme yap dediğinizde arkadaşlar ilk önce buraya müşteri bilgilerinizi girmektesiniz. Gördüğünüz gibi adınız, soyadınız, e-posta adresi ve telefon numarası. Bunları girdikten sonra arkadaşlar ödeme ekranına geçebiliriz. Ödeme ekranına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane ödeme yöntemi bulunmakta. Bir de buraya kupon kodu. Kupon kodu arkadaşlar bu arada Emir. Emir kupon kodunu girerekten de arkadaşlar siz de yüzde beşlik bir indirim sağlayabilirsiniz. Şöyle tekrardan giriyorum. Emir. Uygula diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde beşlik bir indirim sağlayabilirsiniz. Hemen şuradan ben buradan Papara'yı seçiyorum. Sonra buradan devam et diyoruz ve gördüğünüz gibi ödeme ekranına geliyor. Buradan arkadaşlar direkt ödeme sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kalın.